Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün First Blood'da dereceli oynuyoruz. Yeah. Daha oyuncular bekleniyor. Daha maç başlamadı. Ve başladı. Nice bunny. Yeah. Of, nice H S. Nereye geliyorsun oğlum sen? Ah be, H S vuramadım. Adam sniper'mış. Alırım ki ben onu. Gel hele, gel gel gel. Çık şuraya. Ah be, çaldılar. Nice. Hep aynı yere geliyor salak ya. Heh, gel şimdi gel. Aynı yere gelen mal adam. Gel hadi, bekliyorum. Za. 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 Karşı taraf salak. Ezvin za. Lan ben bir de silver'ım ki, bronz falan değilim. Niye bu kadar kötü oynuyor bunlar? Tamam ben smurf'üm de bu kadar kötü beklemiyordum. Kacı kıcıyla geliyor bir de salak. Eğimin patates oğlum. Nasıl öldürmeyi düşünüyorsun acaba? Ah be. E, olur öyle. <laughs> Öleyim bir kere bari yani. Yazık. on bir kilo almışım, iki kere ölmüşüm. Güzel. Ha, biri geçti. Çaldı. Aha, A W P güzel. Ah be. Oğlum nasıl girdin oraya ya? Atlamayın şuradan. Ben atlıyordum. Oh. Evet. İşte bu. Volek dermişim. Nice.
Ah be. Aketon. Aseton gibi. Aketon ne abi? Ya. Yeter ha. Alacağım oğlum seni. Peki sen bilirsin. Abi ama adamı göremedim. Alacağım şimdi. Adam ölmüş. <laughs> Ya oğlum ya, adam benden kill kastı ya. Feedledim. Oh sonunda be. Sensitivity'yi ben abi açık unutmuşum. Dur. Tamam. Oldu şimdi. Aynı yaşlar, hep aynı yaşlar. Aynı yüzler, yalan telaşlar. İnsan aşkı. Allah. Şeyini şey yapsın abi. Ben niye şarkı söylüyorsam artık. Şey yiyeceğim, telif yiyeceğim. Al kacı kıcı al, geliyorum gel. Minigun gel. Atla atla. O gelecek gene buraya. Yeah. Ah be. Ulan Aketon. Adam geliyor yani, tutmam ben. yetmiş bir yetmiş altı. Oo bayağı iyi geldiler. Öbür adam bizim salak. Şunlar headshot vurması çok eğlenceli oluyor. Gelen yok. Mal. Elinde minigun var, beni öldüremez. Geçti mi lan o? Onun geçememesi lazım. Aynen geçememesi. Nasıl çıktı oğlum o oraya? Ya Arsenal fuck. Güzel, hala öndeyiz, hadi yirmi dört saniye. Ya alalım, rütbe atlamak istiyorum. Ben altındım.
Abi ateş etmedi. Vallahi ateş etmedi. Tamam, e şimdi mi ediyorsun ateş? yüz bir yüz bir. Lütfen lütfen. Aa. Abi bir kill, şaka mısın? Ya. Yürü git Allah aşkına ya. Abi ya. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.